TÜİK verileri güvenilir mi? TÜRKİYE İSTATİSTİK KURUMU'NUN açıkladığı enflasyon rakamlarının güvenilirliği tartışma konusu olmaya devam ediyor. Verilere benim de güvenim yok. Bu sözler eski TÜİK Başkanı Birol Aydemir'e ait. altı yıl boyunca TÜİK Başkanlığı yapan Birol Aydemir, TÜRKİYE İSTATİSTİK KURUMU'NUN verilerine güvenmediğini, enflasyon rakamlarının şüpheli olduğunu söyledi.
Arkadaşların bilerek verilerle oynamadığına eminim ama verilere benim de güvenim yok. Bizde büyüme de istihdam verisi de enflasyon da şüphelidir. TÜİK çok fazla eleştiri alıyor. Çünkü insanların yaşadığı ve gördüğü bir hayat var. Bir de istatistik ofislerinin yayınladığı veriler var. Bunlar örtüşmeyince insanlar inanmıyor, eleştiriyor. En çok enflasyon eleştirilir ve inanılmaz. Çünkü kendi hayatına bakar, tükettiği mallara bakar. Bu kadar harcama yapıyorum, bu enflasyon ne alaka diye sorar.
Vatandaş da rakamlara inanmıyor. Açıklanan enflasyon rakamlarının sokaktaki fiyatları yansıtmadığını söylüyorlar.
Maaşımın her geçen gün eridiğini, alım gücümün düştüğünü ifade ediyorum. Ben maliye emeklisiyim. Bu tür hesaplarda iyi bilen bir insanım.
Pazar gösteriyor. Siz gezdiğiniz zaman göreceksiniz ne kadar yanlış olduğunu.
Hayır canım, ben cebimin enflasyonu söylendiği gibi değil. Onlar on açıklıyorsa benim cebimin enflasyonu otuz kırk. Ben öyle, öyle değerlendiriyorum.
Çarşıda, pazarda, markette her şeyin fiyatı ateş pahası. Fiyatlar vatandaşın hem elini hem de cebini yakıyor. Vatandaşın parası torbasını doldurmaya yetmiyor. Elektrikten doğalgaza, benzinden giyime, sofradaki peynirden mercimeğe kadar her şeyin ithal edilmesine rağmen enflasyonun aynı çizgide seyretmesini vatandaş da sorguluyor.
Tabii ki doğru değil. Pazardan, pazar alışverişinden görmüyor musunuz pazar fiyatlarından? Yüzde bir insanlarla dalga geçiyorlar.
Yok, inanmıyorum. Yalan, inanmıyorum öyle bir şey.
Uzmanlar da sokaktaki enflasyonla TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarının birbiriyle örtüşmediğini, sokaktaki enflasyonun çok daha fazla olduğunu söylüyor.
TÜİK yıllık enflasyonu yüzde on bir virgül yetmiş beş olarak açıkladı. Tıpkı son iki ayda olduğu gibi aynı yerde seyretti enflasyon. Son bir yılda dolar beş virgül altmış beşten yedi virgül elliye yükseliyor. Kurlarda yaşanan yüzde otuz iki artış her nasılsa yurt içi fiyatları neredeyse hiç etkilemiyor. Ama asıl soru şu, krediye dayalı parasal gelişmenin de beslediği talep etkisi de enflasyonda gözlenmiyor. Tam bir mucize olsa gerek.
Tamam, ben onu şimdi halledeceğim.